Bir dakika. Bir süredir fark ettim de benimle konuşurken nedense bana çok yaklaşıyorsun.
Gerçekten mi? Ben Karan Luthra'yım. Kızlar bana yaklaşır. Ben değil. Bu arada şunu bil. Sana yaklaşmak beni etkilemiyor. Hiçbir şey hissetmiyorum. Kalbim hızlı atmıyor. Beni anladın mı? En iyisi benden uzak dur. Bana yaklaşma, tamam mı?
Ay! Şşş! Sana gürültü yapma dedim.
Ne oldu?
Anahtarları buldum.
Evin anahtarı. Aa, bu sarılmanın hiçbir anlamı yoktu biliyorsun.
Bununla ne söylemeye çalışıyorsun?
Açıklama yapmaya gerek yok. Ver şu kapıyı açayım.
Evet, tamam, açıldı.
Alo tatlım, iyi misin? Umarım çıkarken seni kimse görmemiştir.
Görmedi. Küçük bir sorun oldu. Az kalsın yakalanıyordum. Çünkü Preeta ve Karan benim peşimdeydi.
Aman tanrım. Karan'la ilgili hep bir şüphem vardı. Bana zerre kadar güvenmiyor.
Ayrıca Karan ve ben bugün bir kez daha karşılaştık.
Şükürler olsun. Kaçmayı başarmışsın. Biliyorsun hikayene inanmaları çok önemli. Ama dikkatli olmalıyız. Çünkü Preeta çok kurnazdır. Bu sefer bunun bir tesadüf olduğunu düşünse de ama bir daha seni yanında görürse aramızda bir şey olduğunu kesinlikle anlayacaktır. Anlıyor musun?
Hayatım, niye korkuyorsun ki? Ha? Ben yanında olduğum sürece korkmana hiç gerek yok.
Ayrıca henüz aramızda bir şey olduğunu bilmiyorlar. Ve bizim birlikte olduğumuzu hayal bile edemezler. Bizim aramızdaki güçlü bağı bilmiyorlar. Ve bu bağı hiç kimse koparamaz. Seni çok seviyorum canım.
Ben de seni seviyorum. Tatlım, bu zaferimizi sence de kutlamamız gerekmez mi?
Elbette. Neden olmasın? Kesinlikle kutlamalıyız. Seni bekliyorum hayatım. Bir süreliğine ciddi kadın rolünü oynamayı bırak ve bana gel. Dört gözle seni bekleyeceğim.
Neredesin?
Senin yatak odanda. Yatağının üzerindeyim. Seninle kutlamayı bekliyorum.
Seni göreceğim için gerçekten heyecanlıyım. Seni seviyorum. Aa, babaanne çok geç oldu. Eve gitmeliyim.
Evet, çok geç oldu.
Aa, peki gidebilir miyim?
Çok geç oldu. Bu saatte çıkma, burada kal. Burası senin evin. Akşam bu saatte eve gitmene izin veremem kızım.
Ama benim hemen gitmem gerekiyor.
Hayır, olmaz. Rişap, Karina, buraya gelin.
Ne oldu anne?
Bu kız benim sözümü dinlemiyor. Bu saatte tek başına gitmek istiyor.
Tek başıma eve gitmem yüzünden endişelendiğini biliyorum. Ama merak etme, bence bu şehir kızlar için çok güvenli. Hem bir şey değil mi? Kendi yatağımda uyumaya alışkınım. Çok rahat hissediyorum.
Evet, seni anlıyorum. Ama misafir odamız rahattır. Farklı bir yatakta uyumak rahatsız eder biliyorum.
Kesinlikle.
Tamam, git o zaman. Rişap, onu eve bırak.
Olamaz. Prithvi beni evde bekliyor. Rişap oraya gelmemeli. Aa, hayır hayır. Aa, babaanne, şoför beni bırakır.
Bu kız nasıl bu kadar aptal olabiliyor? Rişap'la vakit geçirmek için eline harika bir fırsat geçti. Bu sayede birbirleriyle uzun uzun konuşup birbirlerini tanımaya çalışırlar. Ama aptal kız bunu istemiyor. Doğrusu onu anlayamıyorum. Aa, Rişap, aslında sana söylemeye çekiniyor. Belli ki seni rahatsız etmek istemiyor. Annemin dediği gibi onu senin eve bırakman iyi olacak.
Seninle gelmemem için bana geçerli tek bir neden söyle. Eve tek başına gitmen için beni ikna etmelisin.
Aa, hayır. Seni rahatsız etmek istemiyorum. Hepsi bu.
Tek sebep bu mu, başka bir şey mi var? Seni eve bırakabilirim, hiç sorun değil.
Aa,
Ama tek başına gitmeye kalkarsan buradaki herkes senin için çok endişelenecek. Ne yapacağına karar ver. Dışarıda seni bekliyorum.
öyle görünüyor ki Rişap benimle gelecek. Eve onunla beraber gitmek zorundayım. Ama onu içeri davet etmeyeceğim.
İyi geceler kızım.
Sherlin neden bana öyle baktı? Sanki bana kızmış gibiydi. Bu zamane kızlarını anlamakta çok zorlanıyorum.
Artık bu kadarı da çok fazla.
Sana yine ne oldu böyle?
Evin neden bu kadar büyük ki? Doğu, batı, kuzey, güney hangi yönü seçsen dakikalarca yürüyorsun. Ayrıca burada bir sürü oda var. Saatlerdir evin içinde aranıp duruyoruz. Nerede bu?
Burası benim evim. Senin küçük evin değil. Öyle küçük evlerde kimse bir yere saklanamaz. Bir anda seni bulurlar, tamam mı?
Yine kötü kötü şeyler söylemeye başladın. Zaten ağzını hayra açmayacağını biliyordum. Aptalsın sen. Evinde çok insan, hatta hizmetçiler olduğunu bilmiyor muydun yani? Bizim evde ise sadece 4 kişi kalıyor. Bu yüzden birbirimize çok yakınız ve samimiyiz. Ama senin kocaman evinde biriyle konuşmak için randevu almak gerekiyor. Yani birini bulmak için saatlerce dolaşmak zorunda kalıyorsun. Anneni bile bulamıyorsun sonunda.
Evet, haklısın.
Ah, oh, haklısın dedin. Bu yüzden benim kocam olamazsın.
Sen ne demek istiyorsun?
Senin çok saf olduğunu söylemeye çalışıyorum. <laughs> Aslında gerçek şu ki sen benim tipim bile değilsin.
Ah, bu kız.
Raki teyze odasındaymış. Gidip onunla konuşalım. Hadi.
Çekil. Şirişi ile evlenmek istemiyorum çünkü o çok kurnaz bir kız. Ve sürekli bu kurnazlığını kullanıyor.
Affedersin ama ben kurnaz değil akıllıyım. Akıllı olmak benim suçum değil. Ben senin gibi aptalın teki değilim. Ne kadar aptal olduğunu kanıtladım. Biliyorsun değil mi? Teyze, sana gerçeği söyleyeceğim. Annem aslında Samir'le evlenmemi istemiyordu. Çok büyük bir yanlış anlaşılma oldu. Lütfen anlamaya çalışın, lütfen.
Ayrıca aramızda kesinlikle bir aşk yaşanmıyor.
Raki teyze neden konuşmuyor? Ne dersin, onu uyandıralım mı?
Çok derin bir uykuya dalmış. Bence onu uyandırmamalıyız. Gidelim.
Ah, nerede bu lambanın düğmesi?
Şşt, sessiz ol. Bizi duymalarını mı istiyorsun?
Önümüzü görmek için ışıkları açmamız lazım.
Bu durumda en iyisi telefon ışığı. Bunu kullanabiliriz.
Aa evet, bu harika bir fikir. Bugün kahvaltıda badem mi yemiştin? Aklın biraz fazla çalışıyor.
Lütfen ukalalık yapıp durma. Eğer başımıza bir şey gelirse seni kurtarmayacağım. Hadi, sessiz ol, hadi.
Au! Aman tanrım.
Sen neden önüne bakmıyorsun?
Başka nereye bakacaktım söylesene.
Aptalsın.
Ah. Ay, çekil önümden. Seninle uğraşamam.
Bugün bizim için unutulmaz bir an olacak Sherlin. Çabuk gel lütfen. Sherlin nerede kaldı ki? Karvaçot'ta yaşananlar beni çok yordu.
Çok teşekkür ederim Rişap. İyi geceler.
İyi geceler.
Neyse ki benimle içeri gelmek istemedi. Onlar da sonra kalırım. Gerçi evlerine sık sık gidiyorum. Yoksa onu içeri davet etse miydim? Kendini tuhaf hissedebilir. Ayrıca geç olduğu için içeri girmeyecektir. Aa, Rişap. İçeri gelmeyecek misin?
Reddedersem kızabilir. Ne de olsa bütün gün benim için oruç tuttu. Benimle yakından ilgilendi. Davetini kabul etsem iyi olacak. Kabalık etmek istemem.
Aman tanrım, şimdi ne yapacağım?
Söyle.
Hayır, sen söyle.
Her zaman benimle inatlaşmak zorunda değilsin. Ara sıra başkalarını da dinle. Onları anlamaya çalış. Ondan sonra istediğin şeyi söyleyebilirsin.
Sen de sürekli bana ders vermek zorunda mısın? Bak sana ne söyleyeceğim. Aniden ortaya çıkan sorunlarını yarın mutlaka çözeceğiz. O zamana kadar...
O zamana kadar aramız böyle kötü mü olacak söyler misin?
Hayır tabii ki. O zamana kadar iyi geceler. Gerçekten çok yorgunum. Eve gidiyorum. Görüşürüz.
Ama hemen uyu. Sakın beni rüyanda görme.
Seni rüyamda görürsem ona rüya denmez, kabus denir.
Aslında bu kız o kadar da kötü biri değil.
Aptal ama gerçekten çok iyi kalpli.
Beni ilk defa evine davet ediyorsun. Gerçekten çok teşekkür ederim. Eve girmek istemediğimden değil ama vakit çok geç oldu. Şu an içeri girmem doğru olmaz. Seni üzmek istemiyorum ama umarım beni anlarsın.
Şükürler olsun gidiyor. Önemli değil Rişap. Seni gerçekten çok iyi anladım. Hiç alınmadım. Bir dahakine böyle olmayacaktır.
Elbette. Bana alınmadığın için teşekkür ederim.
Hayır hayır alınmadım.
Lütfen telefona bak.
Karina teyze arıyor. Ah tanrım. Eve geldi mi diye merak ediyor olmalı. Alo teyze?
Sherlin, eve vardın öyle değil mi?
Evet şimdi geldim.
Beni dinle. Bu Rişap'la yalnız vakit geçirmen için iyi bir fırsat. Uzun süredir ilk kez aile üyelerinden uzaktasınız. Bu fırsatı değerlendir kızım. Birbirinizi tanımaya çalışsanız iyi olacak. Bu şekilde onu etkileyebilirsin. Yeni biriyle tanıştığında engellerden kurtulmak gerek. Ona bir fincan kahve ikram et. Bu çok önemli bir nokta. Kahve konuşmak için iyi bir bahanedir. Bence Rişap'la yakınlaş. Yani ona yakınlaşmaya çalış, tamam mı?
Vedalaşsak iyi olacak, yoksa geç kalırım.
Tamam.
Hey! Gitmesine izin verme. İçeri davet et.
Karina teyzem. Teyze bu dediğini yaptım ama gitmekte ısrar etti. Çok uzun bir gün oldu. Çok yorgun olmalı.
Sana inanmıyorum. Telefonu Rişap'a ver. Sana dediğimi yap.
Seninle konuşmak istiyor.
Efendim yenge?
Hey Karan, şuna bak. Bir fotoğraf albümü buldum. Sherlin'e ait olmalı.
İçinde sevgilisinin resmi olabilir, bakalım.
Ya ben de bakmak istiyorum. Ay, bunların hepsi Sherlin ve Rişap'ın nişanında çekilen fotoğraflar. Bu fotoğraflara gizlice baktığım için kendimi çok kötü hissediyorum.
Bütün bunlara sen neden oldun. Bunu biliyorsun öyle değil mi? Dinle. Yatak odasına bakalım hadi. Aptal kız. Ne duruyorsun? Albümü yerine koysana. Çabuk ol.
Bir şey yapmam lazım. Neyse Sherlin gelmeden üstümü değiştireyim.
Bir dakika.
Ne oldu?
Işıkları kapatalım. Biri varsa bizi görebilir.
O zaman hiçbir şey göremeyiz ki ama.
Burada bir yerde gömleklerimden biri olacaktı.
O ses de neydi? Bu nasıl olabilir? Evde kimsenin olmadığını söylemiştin ama evde biri var.
Sanki kapı kapama sesiydi. Sessiz ol.
Kesinlikle itiraz istemiyorum. Sözümü dinleyeceksin. Bence bu kabalık.
Gecenin bir vaktinde bir kadının evine girmek doğru olmaz. Lütfen anlamaya çalış.
İyi ama o senin nişanlın Rişap. Yani çekinme. İlk defa onun evine gittin ve seni içeri davet etti. İçeri girmezsen hiçbir şey söylemez ama çok üzülür. Yani onun mutlu olması için bunu yapmak zorundasın. Neden çocuk gibi davranıyorsun? Sen yetişkin bir adamsın. Sadece görgü kurallarına uy yeter. Hem sadece kahve içeceksin, hepsi bu. Bunda ne var ki, bir kahveyi içmen ne kadar sürebilir? Abartacak bir durum değil. Senden küçük bir iyilik istiyorum.
Tamam. Senin hatırına yapacağım. Lütfen bunu bir daha yap.
Harika. Görüşürüz. İyi eğlenceler.
Gördüğün gibi aile büyükleri reddedilmiyor. Telefonun. İçeri girelim mi?
Aa, Rişap. Biliyorum vakit çok geç oldu ve içeri girmek istemiyorsun. Hemen eve dönmen gerekiyor. Ne olduğunu biliyorum. Karina teyzem içeri girmen için seni zorladı, farkındayım. Dinle Rişap. Çok yakında evlenip hayat arkadaşı olacağız. Ve birbirimize karşı dürüst olmak zorundayız. Karşılıklı duygularımıza zarar gelmemeli. Yani sorun değil. Evine gidebilirsin. Bunun için sana asla kırılmam. Bu arada Karina teyzeme gelince ona bir süre sohbet ettiğimizi söyleyebilirim. Daha sonra da gittiğini söylerim.
Hayır, lütfen ona yalan söyleme. Eğer sana bir şey sormaya kalkarsa o zaman konuyu değiştirirsin.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hemen su içmeliyim.
Ne dersiniz? Uyandırayım mı?
Evet, uyandır. Ona güzel haberlerimiz var. Preeta zengin bir adamla evlenecek. Oradan geldiğinde stresliydi. Yorgunluktan tansiyonu düşmüş olmalı. Ona haberi verip tatlı yerse kendini harika hisseder.
Bayan Sarla, Bayan Sarla uyanın. Daha ne kadar uyuyacaksınız? Hepimiz çok heyecanlıyız. Bu harika haberi sizinle paylaşmak istiyoruz. Lütfen uyanın.
Çekil şuradan seni aptal. Hadi. Amacın onu uyandırmak mı yoksa ninni söylemek mi? Gevezelik etme. Bak şimdi onu nasıl uyandıracağım. Sarla, Sarla çabuk uyan. Eve hırsız girdi, çabuk uyan.
Aa, ne? Söyle anne, hırsız nerede?
Tamam, merak etme. Gördün mü bak.
Aa, ama böyle olmaz ki anne.
<laughs>
Neden hırsız var diye bağırıyorsun? Kalbim yerinden çıkmak üzere. Bir gün senin yüzünden kalbim duracak.
Böyle bir şey asla olmayacak. Saçmalama. Sana harika bir haberim var kızım. Ama önce tatlı ye.
Hayır anne, tatlı yemek istemiyorum. Önce iyi haberin ne olduğunu söyle.
Evlilik konusu tamam.
Kimin evliliği?
Karan'la Preeta'nın.
Bunu sana kim söyledi?
Bayan Raki aradı ve bu evliliğe rıza gösterdiğini söyledi. Harika. Size bir müjdemiz olduğunu söylemiştim.
Ama Bayan Raki bana bir şey söylemedi ki. Hatta Preeta bundan bahsedecekken beni durdurdu. Sonra konuyu değiştirip mecburen hemen oradan çıktım.
Heyecan ki. Raki sana telefonda tam olarak ne dedi? Kimin evliliğini kastetti?
Aslında bana bir isim söylemedi. Sadece bu evliliğe rıza gösterdiğini söyleyip hemen Bayan Sarla'ya haber vermemi istedi.
Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Daha ortada kimin evleneceği bile belli değil ki anne. Ben kimsenin ismini anmadım. Kimden bahsediyor? Kim kiminle evlenecek? İyice kafam karıştı benim. Burada neler oluyor? Kimin evliliği bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.